Aklındaki kişi sana tam şu anda ne söylemek ister? Buna bakıyor olacağım. Tabii ki de videoma üç etkileşim bırakanlar niyeti dahildir arkadaşlarım. Bırakın etkileşimlerinizi, hemen başlıyoruz. Sevgilinle barışmak istiyorsan onun için bağlama, geri getirme, üçüncü kişilerden soğutma seanslarını almanı öneririm. Bunlar şifa seanslarıdır. Şifalandırır. Sizinle ilgili negatif bütün düşünce ve duygularını ve negatif bütün anılarını siler. Pozitifleri bırakır sadece ve kişi sizi özlemeye başlar. Size karşı sevgisi artar, aşkı artar, tutkusu artar, bağımlılığı artar. Vazgeçemez sizden. Evet, gelsin bakalım. Tam şu anda ne söylemek istersin? Bir soralım kendisine, değil mi? <laughs> Tam şu anda ne söylemek istersin sen benim güzel arkadaşlarıma, yakışıklı arkadaşlarıma? Her ikisine de <laughs> ne söylemek istersin? Tam şu anda ne geçiyor gönlünden? Oo, <laughs> fena. Diyor ki, sayende ilk defa kaybetme korkusu yaşıyorum. Wow. Aramızda devamı da var yani, geliyor daha, bekleyin. <laughs> Aramızda tuhaf bir bağlantı var. Ne olduğunu bilmiyorum ama keşfetmek istiyorum. Wow. <laughs> Muhteşem bir okuyacağım. Sayende ilk defa kaybetme korkusu yaşıyorum. Aramızda tuhaf bir bağlantı var. Ne olduğunu bilmiyorum ama keşfetmek istiyorum. Bu kişi sizden vazgeçemiyor. Söylüyorum size, söylüyorum. İnanmıyorsunuz bana. Siz farklısınız arkadaşlarım onun için. Farklısınız yani, bir ruhsal bağlantı hissediyor. Belki ruh eşisiniz, belki ikiz alevsiniz. Var yani, ruhsal bir bağlantı var. Her ikiniz de birbirinizden vazgeçemiyorsunuz bence. Bu arada yine çekiyorum bir tane daha. Gel buraya. <laughs> İyice damardan girdi şimdi. Diyor ki sen benim her şeyimsin, sana kurban olurum. Wow. Bana olan ilgin, şefkatin, sevgin ve anlayışınla çok mutlu oluyorum. Sen ruhumu neşelendiren tek kişisin. Sen benim her şeyimsin, sana kurban olurum. Öptüm.